Tarkowski Alman mıymış ya? Ben de onu yeni öğrendim mesela.
Alman.
İngiltere diyor.
Hadi buyur.
Bak işte. Yahu arkadaş gün geçmiyor ki bu yayında yanlış bilgi verilmesin be kardeşim ya.
Tartışma konusu. Hadi bakalım.
Acaba annesi mi Polonyalı? Güneyciğim, onu bir araştırabilir misin?
Ya anasını ben niye araştırayım şimdi James Tarkowski'nin anasını gece saat 00.36'da James Tarkowski'nin anasını ben niye araştırayım ya?
Ya yok çünkü abi Tarkowski soy ismi İngilizlere bir şey değil. Alakası yok.
Bir de ya soy ismi de anadan gelmiyor bir de.
Tarkowski olmaz.
Ben niye adamın anasını araştırıyorum?
İşte babası İngiliz olduğu için. Ha, o da var. Babası da Polonyalı. Ha, doğru.
Bu yayında
Başka örnek var mı? Sikile biten bir İngiliz.
Ya.
İngiltere'de yok. Ben bilmiyorum.
Siki ile biten İngiltere'de olmayan bir İngiliz var. Nasıl bir yayına gir?
Çok acil. Dinlemenizi istiyorum beni.
Tabii buyur.
Tarkowski abicim büyük babası Polonyalıymış. Kesin, kesin bilgi, resmi bilgidir.
Gittin koştun kime sordun bunu ya? İçeride Putin mi oturuyor? Nereden buldun onu ya?
Araştırdım, araştırdım. Kişisel hayat bilgilerine edindim İngiliz bir sitede. Çeviri yaptırdım ve büyük babası Polonyalı.
Hmm.
Çünkü abi sike olmaz İngilizlerde. Olmaz. Katiyen olmaz.